TFF Başkanı Hacı Osmanoğlu'ndan gelen o şok edici bahis açıklamaları ardından beklenen oldu. Galatasaray'ın iki genç yeteneği Eren Elmalı ve Metehan Baltacı'ya ceza yağdı. Metehan Baltacı'ya tam 9 ay, Eren Elmalı'ya ise 45 gün hak mahrumiyeti. Spor kamuoyu bu kararları tartışıyor. Bu cezalar adil mi yoksa sadece bir algı operasyonu mu? Galatasaray Süper Lig'de zirve yarışındayken ve Avrupa'da başarılı ilerliyorken bu kararlar kulübe derinden zarar verir mi? Avrupa'daki başarıyı gölgeye düşürür mü? Asıl kritik nokta ise saha içi. Galatasaray'ın sol bek rotasyonunda Jakobs ve Kazımcan kaldı. Barış Alper Yılmaz sol beke çekilebilir mi? Formu bu aralar çok düşüktü. Bu Okan Buruk'un başını ağrıtabilir. Bu kararlar doğru mu? Galatasaray'ın sol bek çıkmazı ne olmalı? Tüm bu konular hakkında sizin yorumunuz ne? Yorumunuzu sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca 500 aboneye çok az kaldı. Eğer bu içeriği beğendiyseniz hemen şimdi abone olarak bu büyük aileye katılabilir ve futbol gündemini birlikte belirleyebiliriz. Görüşmek üzere.